Tereddüt etmeden onun çizdiği yoldan gidenleriz. Allah'ından utansın o yoldan geri dönenler diyenleriz. Bizler istiklalimizi ve cumhuriyetimizi korumayı birinci vazife bilenleriz.
Tasarı milli egemenlik anlayışını tahrip edecektir. Milletin üstünlüğünü
AKP'nin bütün rezilliklerini izliyorsunuz şu an. Muhalefetin en temel hakkı olan kürsü işgali hakkını, tek isteğimiz halkın bu görüntüleri, bütün bu görüşmeleri, konuşmaları izleme saatinde görüşmeye devam etmek için kürsü işgalinde bulunduk. Ancak 316 AKP milletvekili grubumuzun üzerine saldırdı.
Engin Altay öyle söyledi.
Ne yapıyoruz?
Biraz ama bitene kadar buradayız. Yani bugün kapatacaklar ve meclisin yıkılmasına da izin vermeyeceğiz. Bugün için buradayız, direniyoruz. Ve direneceğiz. Yani kalabalık var diye gelip milletvekillerimiz tutuyorlar. Kabul etmedikleri için. Sadece
Arkadaşlar, gruplar herkes yerine lütfen.
Sayın milletvekilleri, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 55. Birleşiminin 8. oturumunu açıyorum. 447 sıra sayılı kanun teklifinin görüşmelerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Komisyon ve hükümet yerinde. Sayın milletvekilleri, istirham ediyorum. Herkes kendi grubun bulunduğu yere çekilsin. Şunu özellikle ifade edeyim. Sayın milletvekilleri, Sayın milletvekilleri, şimdi lütfen, lütfen yerinize. Bakın değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar, bu kürsü Kurtuluş Savaşı'nda dahi işgal edilmedi. Bombaların altında hep birlikte direndik. Ne olursunuz herkes bulunduğu yere, herkes bulunduğu gruba çekilsin. Şimdi değerli arkadaşlar, madde üzerinde söz sırası Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına Kahramanmaraş Milletvekili Mahir Ünal'a aittir. Buyurun Sayın Ünal. Değerli arkadaşlar, bu kürsü Kurtuluş Savaşı'nda dahi işgal edilmedi. Bombaların altında hep birlikte direndik. Sorumlusu burayı işgal edenlerde. Süreniz 10 dakikadır.
Tamam. Değerli başkan, sayın milletvekilleri, öncelikle sayın milletvekillerimiz, buyurun siz isterseniz yerlerinize geçin.
Sayın Ünal şahsı adına olan söz talebinizle birleştiriyorum.
Arkadaşlar yerlerimize geçersek,
15 dakika süre veriyorum. Buyurun.
değerli milletvekilleri, bu yüce mecliste 4 yıl grup başkan vekilliği yaptım. Ve bu kürsüye her geldiğimde büyük bir heyecanla geldim.
Çünkü bu Gazi Meclis'in mehabeti ve temsil ettiğimiz büyük Türk milletinin üzerimizdeki sorumluluğu
Devam et sen. Sen devam et. Sen devam et.
bizi her defasında daha çok heyecanlandırdı.
Sen devam et.
Bu meclis
Ejder.
özellikle 15 Temmuz günü
Ejder. Sakin sakin.
bütün milletin iradesine sahip çıkıldığı meclistir.
Kontrollü.
Bu kürsü kutsal bir kürsüdür. Bu kürsü dokunulmazlığı olan bir kürsüdür. Bu meclis demokrasinin merkezi olan meclistir. Milli iradenin tecelligahı olan bu meclis kutsal bir meclistir.
Sayın milletvekilleri yerlerinize lütfen. Lütfen herkes yerine geçsin.
Değerli milletvekilleri, her biriniz, her birimiz temsil ettiğimiz bu aziz millete karşı sorumluyuz. Bu sorumluluk Anayasa ve Türkiye Büyük Millet Meclisi iç tüzüğü ile belirlenmiştir. Bizim anayasanın ve iç tüzüğün dışında hareket etmemiz beklenemez. Hele hele bu mecliste anayasaya uygun,
Teşekkür ediyorum. Sayın milletvekilleri yerlerimize lütfen.
demokrasimize uygun,
Herkes yerine otursun.
her türlü düzenlemeye uygun bir şekilde getirilmiş
Kürsü hatibe aittir. Lütfen herkes yerine otursun.
yasal bir hak kullanılırken bu şekilde bir kürsü işgali kabul edilemez. Öncelikle anlıyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Ünal.
Öncelikle milletvekili arkadaşlarımı sükunete davet ediyorum ve bu yüce meclisi hürmetle selamlıyorum.
Sayın milletvekilleri, soru cevap işlemi yok. 5. madde üzerinde 5'i aynı mahiyette olmak üzere 7 önerge vardır. Teşekkür ediyorum Sayın Ünal. Okutacağım 5 önerge aynı mahiyettedir. Buyurun. Sayın milletvekilleri,
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na görüşülmekte olan 2 Taksim 1504 esas numaralı kanun teklifinin 5.
soru cevap işlemi yok. 5. madde üzerinde 5'i aynı mahiyette olmak üzere 7 önerge vardır.
maddesi ile 2709 sayılı kanun değiştirilen 87. maddesinde yer alan öngörülen ibaresinin belirtilen olarak değiştirilmesine arz ve teklif ederiz. Salih Fırat, Adıyaman Milletvekilleri. Aynı mahiyetteki önergenin önerge sahiplerini okuyoruz. Ramazan Can, Kırıkkale Milletvekili.
Aynı mahiyetteki önergeler çekilmiştir.
Mustafa Serden geçti.
Son okutacağım önerge anayasa aykırılık önergesi var. İki ayrı önerge yoktur.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na Genel Kurulda görüşülecek olan 447 sıra sayılı kanun teklifinin 5. maddesinin teklif metninden çıkarılmasını arz ve teklif ederim. Meral Danış Beştaş, Adana Milletvekili. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na görüşülmekte olan 447 sıra sayılı Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin 5. maddesinin anayasaya aykırı olduğu gerekçesiyle metinden çıkarılmasını arz ederim. Engin Altay İstanbul Milletvekili, Levent Gök Ankara Milletvekili, Özgür Özel Manisa Milletvekili, Haluk Koç Ankara Milletvekili, Tekin Bingöl Ankara Milletvekili.
Komisyon katılıyor mu son okunan önergeye?
Katılamıyoruz Sayın Başkan.
Hükümet? Önerge üzerinde söz isteyen İstanbul Milletvekili Ali Şeker. Gerekçe yok diyorum. Ali Şeker davet ettim, gelmedi.
Gerekçe:
Gerekçe yok diyorum Sayın Akçay.
Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nda değişiklik öngören teklifin tümü kuvvetler ayrılığını, demokratik cumhuriyeti ve hukuk devletini ortadan kaldıran bir düzenlemedir. Bu haliyle anayasamızın değiştirilmesi teklif dahi edilemeyen ilk 4 maddesine aykırı olup bu haliyle tamamen geri çekilmelidir. Bu çerçevede yukarıda belirtilen maddenin teklif metninden çıkarılmasını talep edilmektedir.
Gerekçesini okuduğum önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, önerge kabul edilmemiştir. Diğer önergeyi okutuyorum.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na Genel Kurulda görüşülecek olan 447 sıra sayılı kanun teklifinin 5. maddesinin teklif metninden çıkarılmasını arz ve teklif ederim. Meral Danış Beştaş, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nda değişiklik öngören teklifin tümü kuvvetler ayrılığını,
Ali Şeker davet ettim. Adana Milletvekili. Komisyon önergeye katılıyor mu?
Katılmıyoruz Sayın Başkan.
demokratik devletini ortadan kaldıran bir düzenlemedir.
Komisyon, hükümet,
Bu haliyle
Katılmıyoruz Sayın Başkan. Katılmıyoruz Sayın Başkanım. Katılmıyoruz.
önerge üzerinde Hüda Kaya İstanbul. Buyurun. Gerekçeyi okutuyorum.
Gerekçe: parlamento yetkilerini azaltan ve parlamentonun yürütme üzerindeki denetim görevini neredeyse elinden alan bu düzenlemenin tasarım metninden çıkarılması elzemdir. Milletvekillerini işlevsiz kılarak halk iradesinin gerçek anlamda tesisinin engellenmesine dönük diğer değişiklik hükümleriyle birlikte değerlendirildiğinde tek kişinin hakimiyetine dayalı bir sistemin inşa edileceği açıktır.
Önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, önerge kabul edilmemiştir.
Öylece görüşmeler tamamlanmıştır. Birleşime 10 dakika ara veriyorum.
Denetim görevini neredeyse elinden alan bu düzenlemenin tasarım metninden çıkarılması vekillerini işlevsiz kılarak halk iradesinin gerçek anlamda tesisinin engellenmesine dönük diğer değişiklik hükümleriyle birlikte değerlendirildiğinde tek kişinin hakimiyetine dayalı bir sistemin inşa edileceği açıktır.
Önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, önerge kabul edilmemiştir. Öylece görüşmeler tamamlanmıştır. Birleşime 10 dakika ara veriyorum.
Meclisin üstünlüğünü ortadan kaldıracaktır. Meclis üstün olmaktan çıkacaktır. Eşit bile olamayacaktır. Milli egemenlik ortadan kaldırılacaktır. Değerli arkadaşlarım, bakın burada meclis olarak çalışıyoruz. Bu meclisin arkasında millet var. Milli irade var. Tümüyle Türkiye milleti, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin arkasında. %100'üyle. Her siyasi görüşten